Evet, yine mükemmel bir soru, yine Made in Yavuz bir soru şöyle sorulmuş. Diyor ki aşağıdaki tabloda levha hareketleri ve sonrasında ortaya çıkan durumlar eşleştirilirken hatalar yapılmıştır. Buna göre numaralandırılmış kutucuklardaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Bakalım, bir de diyor ki iki kıtasal levhanın yaklaşması okyanus ortası sırt oluşumuna yol açar demiş. Doğru mu? Kesinlikle doğru değil. Şimdi iki levha birbirine yaklaşırsa aradaki malzeme sıkışır, kıvrılır ya da kırılır, orojenez yani dağ oluşabilir. Çarpışırsa deprem meydana gelebilir. Bir karasal levha ile bir okyanusal levha karşılaşır. Okyanusal levha karasal levhanın altına doğru dalar, dalma batma zonu oluşabilir. Ama okyanus ortası sırt oluşamaz. Okyanus ortası sırt oluşabilmesi için iki levhanın birbirinden uzaklaşması lazım. İki okyanusal levhanın. Tıpkı Atlas Okyanusu'nda olduğu gibi. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İkiye bakıyorum. İki kıtasal levhanın uzaklaşması Rift Vadisi oluşumuna yol açar demiş. Doğru mu? Evet, doğru. İki kıtasal levha birbirinden uzaklaşırsa yırtılma meydana gelir. Derin yarıklar oluşur. Bu yarıklara biz Rift Vadisi diyoruz. Bunun en güzel örneği de Doğu Afrika'da Etiyopya civarındadır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Üçe bakıyorum. İki okyanusal levhanın yaklaşması okyanus hendekleri oluşumuna yol açar demiş. Evet, iki okyanusal levha yaklaşırsa derin okyanus çukurlukları yani hendekler oluşabilir. Tıpkı Mariana Çukurluğu'nda olduğu gibi Güneydoğu Asya'da. Bu da doğrudur. Dörde bakıyorum. İki okyanusal levhanın uzaklaşması sıra dağ oluşumuna yol açar demiş. Doğru mu? Hayır. Dağ oluşabilmesi için levhaların birbirine yaklaşması lazım. Bu ister karasal levha olsun ister okyanusal levha olsun. Sıra dağ oluşabilmesi için ne olması lazım? Levhaların birbirine uzaklaşması değil, yaklaşması lazım. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Hangileri yanlıştır? 1 ve 4. Cevabımız da bu durumda nedir? B şıkkı diyoruz. Mükemmel bir soruydu.